Dünyadaki ham elmasların yüzde doksanının kesilerek işlendiği Surat Elmas Borsası törenle açıldı. on ülkeden önemli firmaların temsilcilerinin de aralarında yer aldığı üç yüz yabancı misafirin katıldığı açılış törenine Amerika, Dubai, Güney Afrika, Belçika, Hong Kong ve Çin'den konuklar davet edildi. Dev borsa binasının açılışını Hindistan Başbakanı Modi yaptı.
Surat પાસે ઇતિહાસનો અનુભવ,
Modi açılışta yaptığı konuşmada Surat Elmas Borsası'nın yüz elli bin kişiye iş imkanı sağlayacağının altını çizdi. Elmas borsasının açılmasıyla Hindistan'ın küresel ticarette önemli bir konuma yükseleceğine dikkat çeken Modi, yeni binanın hem istihdama hem de üretime büyük katkılar sağlayacağının altını çizdi.
एक और डायमंड जुड़ गया है। इस डायमंड की चमक के आगे।
altı virgül altı milyon metrekare üzerine inşa edilen borsa, altı buçuk milyon metrekare alana sahip Pentagon'u geride bırakarak dünyanın en büyük ofis binası olarak lanse ediliyor. Yapımına Şubat iki bin on beşte başlanan bina iki bin yirmi ikide tamamlanmıştı. Yaklaşık üç buçuk milyar rupi maliyetle inşa edilen binada dört bin beş yüz elmas ticaret ofisi bulunuyor.